Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Ra'd suresi 17. ayeti kerimeye geldik. Estağfurullah. Ra'd suresi 18. ayeti kerimeye geldik. Mevlamız şöyle buyuruyor. لِلَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا. İcabet edenlere gelince, burada icabet edenlere gelince yani emrini dinleyenlere gelince, kimin? لِرَبِّهِمْ. Rablerinin emrini dinleyenlere gelince onlara mükafat olarak ne vardır? El-husne, en güzeli vardır. Husne en güzeli demek. İşte burada en güzeli, tabi en başta Allah'ın rızası, cemalullah, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetiyle müşerref. Tabi cennet var. Bunların hepsi cennette olacak. Yani Allah'ı görmek, Efendimiz aleyhissalatu vesselamın sohbetiyle müşerref olmak, işte bunların hepsi cennette olacak. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etmiştir. Allah'ım senden cenneti istiyorum, cenneti kazandıracak sözler söylemeyi ve cenneti kazandıracak işler yapmayı da istiyorum. Ya Rabbi cehennemden kaçıyorum, cehennemden sana sığınıyorum. Ya Rabbi cehennemi kazandıracak sözler söylemekten, cehennemi hak ettirecek işler yapmaktan da sana sığınıyorum diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir dua da yapmıştır. Tabi bize de örnek oldu Efendimiz. Tabi şu hadis-i şerif de var. Hani birleştirmek lazım hadis-i şerifleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah'tan cennet istediğiniz zaman Firdevs cennetini isteyin. Firdevs cennetini isteyin. Tabi Firdevs cennetini isteyelim ama insan bir de onu hak etmesi lazım. İşte o yüzden Efendimiz ne buyuruyor? Ya Rabbi cenneti kazandıracak sözler söylemeyi, cenneti kazandıracak işler yapmayı bana nasip et diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Mevlam bizlere de nasip eylesin. Bu duayı da yine çok yapmak lazım. İşte bir tanesi böyle sabah namazına gelmiş de şadırvanda abdest alıyor. O ara başka biri de geliyor şadırvana oturmuş. Ondan sonra şimdi bakıyor o abdest alan diğerine, adam sarhoş.
İşte çok özür diliyorum, geceleyin içmiş içmiş, ondan sonra gelmiş şadırvana, artık yüzünü mü yıkayacak ne yapacaksa. Adam şimdi şadırvana oturmuş, o içen sarhoş adam diyormuş ki Allah'ım bana adin cennetlerini nasip eyle diyormuş. Sarhoş adam. Allah'ım senden adin cennetlerini istiyorum diyormuş. Bana adin cennetleri nasip eyle. O adin cennetleri işte Firdevs cenneti gibi böyle en üst derece cennetler. Şimdi o diğer abdest alan adam da dayanamamış. Hemşerim demiş, kardeşim yani hem içiyorsun kafan dağınık hem de Allah'tan adin cenneti istiyorsun demiş. Yani bu ne iş? Deyince o da demiş ki sana ne demiş, senden mi istiyorum demiş. Cennet demiş senin cennetin mi, sen mi vereceksin demiş cenneti. Şimdi tabii Allah tabii büyük günah işlemekten cümlemizi muhafaza buyursun. Ama <laughs> şöyle bir mesaj da var. Yani insanları kınamamak, insanları eleştirmemek, işte bu adam olmaz dememek lazım. Olur mu? Olur. Yani Allah Celle Celaluhu insana hidayet nasip eder, bütün günahlarını terk eder de ondan sonra insan cennetlik oluverir. İşte Mevlamız öyle buyurdu. Allah'a itaat edenlere gelince onlar için en güzeli vardır, cennet vardır. İşte mesela yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müminler cennete girdikleri zaman Allah'ı görecekler. Ama tabii keyfiyet nasıl olacak bilmiyoruz. Bilemiyoruz. İşte orada ashab-ı kiram sordular, dediler ki ya Resulallah nasıl göreceğiz? Hani böyle insanlar Allah'ı görmek için çok iştahlanırlar. Yani böyle birbirlerine zarar vermesinler, birbirlerini ezmesinler Allah'ı görmek için. Hani böyle deyince Efendimiz de buyurdu ki aleyhissalatu vesselam, bu dünyadayken dolunayı görüyor musunuz dedi hepiniz rahatça. Görüyoruz dediler dolunayı. Birbirinizi eziyor musunuz? Birbirinize sıkıntı veriyor musunuz dolunayı görmek için? Yo. Aynı öyle dedi. Tabi teşbihte hata olmaz. Yani anlaşılsın için Efendimiz anlatıyor aleyhissalatu vesselam. Aynı öyle Mevlamızı göreceğiz buyurdu. Tabi yani insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Yani acaba Allah o an cennette mi? Şimdi Allah'ı göreceğiz ya. Hani yani o an Allah cennetten gözükecek. Çünkü Allah Celle Celaluhu zamandan ve mekandan münezzehtir. O an cennette olan kimler? Cennette olan insanlar. Yani cennette birisi varsa kim onlar? Onlar insanlar. Şimdi mesela adam buradan televizyondan bir şey izliyor. Ama çok uzaklarda mesela diyelim.
Değil mi? Televizyonda birini izliyor ama çok uzaklarda. O yüzden hani cennette gördüler diye Allah cennettedir. Hani böyle bir mekan, Allah için mekan tahsis etmek de tabii uygun değil. Allah zamandan ve mekandan münezzehtir. Sadece şöyle diyoruz. Allah cennette kendini gösterecek. Cennetten kendini gösterecek müminlere. Mevlam bizlere de nasip eylesin. Ama tabii şu nimet de çok güzel. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetiyle müşerref olacağız. Şimdi tabii bu kadar Müslüman var. Ondan sonra ümmeti Muhammed var. Bir de mesela önceki ümmetlerden de Peygamber Efendimiz'e hasret çekenler var. Mesela onlar da istiyorlar Peygamber Efendimiz'le görmek, tanışmak Peygamber Efendimiz'i. Artık Mevlamız ayarlayacak yani. İnsanlar gelecekler, görecekler, Efendimizin elini öpecekler, sohbetini dinleyecekler. Ve tabii diğer peygamberler de var. Burası çok acayip yani. İşte Allah nasip etsin. Mesela Adem Aleyhisselam'ı göreceğiz, Nuh Aleyhisselam'ı göreceğiz, Hud Aleyhisselam'ı, Lut Aleyhisselam'ı göreceğiz. İnşallah Mevlam nasip etsin. İşte diğer Allah dostları hakeza, ashab-ı kiram, Hazreti Ebubekir orada, Hazreti Ömer orada, Hazreti Osman orada, Hazreti Ali orada. İşte padişahlar orada. Değil mi? Hepsi orada. Yani hakikaten böyle bir sıralama yapılsa yani adam herhalde kendi evine gelemez. Hani şöyle başlayayım dese mesela Adem Aleyhisselam'dan ziyarete cennette şöyle peygamberleri tek tek dolaşayım bir ellerini öpeyim dese, arkasından ashab-ı kiram, arkasından Allah dostları, arkasından padişahlar, veliler, şöyle bir hepsini bir öpeyim dese, ellerini ziyaret edeyim, bir hallerini hatırlarını sorayım dese zaten adam kendi evine gelmek için vakit bulamaz. Yorgunluk zaten yok, acıkma yok, tuvalet yok. Böyle demek ki devamlı dolaşacağız, ziyaret edeceğiz. Adamın zaten gözüne tabii Mevlamız anlatıyor böyle hani yani özenelim diye cennete ama bu kadar Allah dostları, alimler, peygamberler var. Onları ziyaret edeceğiz. Zaten cennetin nimetleri adamın gözüne gelmez zaten yani. Değil mi? Tek tek hepsini dolaşacağız, onları dinleyeceğiz, sohbetlerine katılacağız. Yani cennetin nimetleri var. Tamam güzel ama o kadar ziyaretten cennetin nimeti adamın gözüne gelmez zaten. Müslüman adam sohbetten daha fazla ne ister Müslüman mümin yani? Evet. Mevlam inşallah nasip eylesin.
Amin.
Evet. Peki şimdi Allah'a itaat edenlere bu var. Peki Allah'a itaat etmeyenlere ne var? وَالَّذ۪ينَ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُ. Allah'a itaat etmeyenlere gelince bakın burası acayip. Mevlamız buyuruyor ki لَوْ اَنَّ لَهُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ. Yeryüzü onların olsa, yani aslında değil de dünya onların olsa, bir misli daha onların olsa, Mevla buyuruyor ki leftedev bi, hepsini verirler. Hepsini verirler ki Allah'ım yani sen bizi cehennemden azat eyle. Ama işte kıymetliler Paranın, malın, mülkün, doların, euronun, altının geçmediği yerler var. İşte mesela deprem bunun en büyük örneğiydi. Değil mi? Adam mesela ne kadar zengin. Evinde belki ne kadar parası var. Hani bilemiyoruz. O altınlar çıktı zaten, gördük değil mi? Yani böyle bavul bavul altın çıktı mesela. Hani biriktirmişler ondan sonra zamanında. Zaten o civarda biliyorsunuz hani gelinlere bayağı altın takıyorlar. Adet olarak. Ondan sonra işte şimdi ne oldu? İnsan şimdi evinden kaçıyor. Deprem oldu. Kaçıyor. Altınlar aklında mı? Değil. Yani altınım evinde kal diye düşünüyor mu insan? Yok. Çocuğu varsa çocuğunu almış kucağına. Değil mi? Yani aman çocuğumun canını kurtarayım, aman kendimi kurtarayım diye apar topar merdivenlerden iniyor. Para, dolar, altın hiçbiri aklında değil. Yani bakın işte bu dünyada bile yani doların, altının geçmediği yerler var bu dünyada yani. İşte o deprem anı, o felaket anı. Mevlamız da buyuruyor ki ahirette de geçmeyecek diyor. Ahirette de para, altın, mal, mülk hiçbiri geçmeyecek. Bu dünyada Mevla buyurdu ki ben size verdim, Allah yolunda kullansaydınız, harcasaydınız, iman için sarf etseydiniz, etmediniz. Şimdi adam diyor ki Allah'ım şu kadar malım mülküm vardı, cehennemden kurtulmak için Ya Rabbi versem olur mu? Olmaz. Artık ahirette tek para birimi var, o da sevap. Ahiretteki para birimi sevap. Sevabın varsa veriyorsun, cenneti hak ediyorsun. Sevabın yoksa Mevlam muhafaza. İşte Mevlamız da öyle buyuruyor. Allah'a itaat etmeyenlerin cezası nedir? Cehennem hemen. Evet. Ülaike işte onlar için lehum vardır. Sü'ül hisab, hesabın en kötüsü. Burada izahlar var. Allah nasip ederse önümüzdeki ders yine buradan anlatmaya devam ederiz. Mevlamız Celle Celaluhu cenneti kazanacak, kazandıracak sözler söylemeyi, işler yapmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. El Fatiha.